Hoş geldin Yiğit. Geç otur şöyle.
Geçmiş olsun Yılmaz. Kimin eseri?
Yok bir şey. Öyle görünmez kaza.
Neyse. Bırakın şimdi gevezeliği. Yiğit ne ettin? Hallettin mi bu hainin işini?
İnsanın en yakınının ona ihanet etmesi kadar acı bir şey yoktur herhalde. Kardeşim dediğim adamı, en yakınlarımdan birini kendi ellerimle öldürdüm. Polonezköy mezarlığında boş bir yere namazsız, törensiz gömdüm. Başında bir mezar taşı bile yok. Bu ihanet kadar koyuyor.
Senin de işin zormuş be Yiğit. Savcı kardeşim var, seni tutuklamaya çalışıyor. Sağ kolun var hain, seni kardeşine satıyor. Karışık ya.
Ey Yiğit. Yılanın başını küçükken ezeceksin ki büyüyünce başına daha büyük dertler açmasın. Bizim işlerde en yakınına bile müsamaha göstermeyeceksin. Şansını zorlayan oldu mu tepesine bineceksin ki senin yakınlığını kullanmanın ne demek olduğunu o bilsin. Çevresinden bakanlara da ibret olsun.
Doğru söylediniz Hakkı Bey. Bizim işlerde duygusallığa yer yok. Hata yapan, adamın kendi evladı bile olsa onun cezasını kendi elleriyle verecek.
Teslim ol. Ta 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 ta. Eyvah, topumuzu düşürdüler. Emir, Emir. Savaş oynamayacağız mı? Senin askerin nerede? Kurşun asker. Bu da benimki. Babam ikimizi de almış oğlum. Benim mi? O sensin, bu da benim, tamam mı? Savaş başlıyor. Çak çak çak.
Sana mesaj attığım yere gel. Ufak bir işimiz var.
Ender, Selim nerede?
Selim'i öldürttün yetmedi, bir de benimle dalga mı geçiyorsun?
Ulan nasıl dalga geçen sizsiniz be? Adam gibi söyle, Selim nerede, neler dönüyor?
Selim'i senin yüzünden harcadılar. Ama belki de senin istediğin buydu değil mi Emir? Şimdi sıra bende mi? Beni mi harcatacaksın şimdi?
Ender, saçma sapan konuşuyorsun şu an bak. Tamam mı?
Hayırdır birader? Hı? Şimdi Ender'in üstüne mi oyun oynuyorsun? Sıradaki kurbanın o mu?
Hediyeni aldım birader. Bir dahaki sefere bu kadar organizasyon zahmete girme. Sen adliyeye yolla, ben oradan alırım, olur mu?
Ender arabaya bin. Ne oldu? Hı? Yılmaz'dan istediğin verimi alamadın mı?
Ne saçmalıyorsun oğlum sen?
O hediyeyi sakla birader. Çünkü bir daha bunu tuzak kurmaya kalktığında kimle uğraştığını hatırlarsın.
Ne oluyor lan? Sen kim oluyorsun da bizim eve baskın veriyorsun ha?
Hakkı Bey, ben konuşacağım ve siz susacaksınız.
Hüso! Lan neredesiniz? Taş mı kesildiniz?
Adamlarınız gelmez Hakkı Bey. Şu an Ender'le Selim'in namlusunun ucundalar.
Selim yaşıyor mu?
Bu hain yaşıyor. Selim neden yaşamasın?
Sen kimsin lan? Ha? Sen kimsin ki gelip benim evimde bana silah çekiyorsun?
Kim miyim? Sen hala anlamadın galiba. Ben birazdan senin kafana sıkacak olan adamım.
Yılmaz. Yılmaz kapa çeneni. Yiğit, bu yaptıklarının bir izahı yoksa senin canını kendi ellerimle alırım bilmiş.
Muhbiri buldum Hakkı Bey. Savcıya bilgi sızdıran hain Yılmaz'mış. Siz dün demediniz mi? Bizim işlerde en yakının bile olsa ona zaaf göstermeyeceksin diye. Şimdi ne olacak?
Onun cezasını kesmek sana düşmez Yiğit.
Haklısın. Size düşer.
Çek vur baba. Çek vur, sen de kurtul, ben de kurtulayım.
Sana gevezelik etme dedim. Yiğit, Yılmaz'ın cezası yurt dışına gitmek olacak. Sen de onu affedeceksin. Ben de bunun diyetini sana ödeyeceğim.
Ben hain diye Selim'in kafasını sıkacakken bizi satanın Yılmaz olduğunu biliyor muydunuz? Yılmaz'ın diyeti Sibel. Ben ondan boşansam da, hatta ölsem de siz bir daha o kıza bulaşmayacaksınız. Yılmaz'ın canını bağışlamak için şartım bu.
Evet tamam, anlaştık.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.